Hemen bir tane kutuyu bırakalım buraya. Maçta ben nereye campleyeyim? Nereye gitsem kaçabiliyor. Ne kadar garip değil mi? Fizz'in Ace'i var. Ez'in Ace'i var. Aatrox'un Ace'i var. Ace'i olmayan karakter yok karşıda. Oynarken zorlandığım mekaniği bilmediğin karakter Aphelios. Bir kere oynadım, onda da karakter anlayamadım. Tek seferde silahları ezberlemek biraz zor gibi. Ace'i var mı Fizz'in? Ben bir aim atayım şöyle. Öldü. Aldık. O da gitti. Mükemmel. Bayağı iyi oldu. Kuşlarını da alacağım şimdi. Yine aldık. Yazık oldu bu adama ya. Ne güzel bedava alıyorum değil mi? Diego nerede olabilir? Direkt başladım da umarım pişman olmayız.
Asla.
Anladın mı ya? Gerçekten mi?
Gaenna.
Şaka yapıyorsun galiba.
Odaklan.
Tamam bu gitti de. Bizi nasıl alacağım ben? Bak burada. Malphite alacak ki onu. Ben alayım hadi. A P kassam daha mantıklıymış. Normal saldırımı kill almıyorum. Çok güzel engelledi ya. Bak öldü. Level aldığı için ölmedi. Şu an öldü. Yardımcı olmuş olduk. Ben gideyim base'e. Bu adam gelecek galiba. Aldım.
Odaklan.
Tamam, Fizz'e tepeden gitmiyor mu? Ya bu şaka mı? Aldım şu anda. O nasıl kesti ya? Öldü mü ki? Az daha gidecektim. Geldim.
Asla yıl.
Şifa bastı, olmadı. Açma. Bıraktım onu. Malphite alsın. Biz beni bekliyor tek atmak için.
Odaklan.
Öldü. İtem satıp A P mi kassam harbiden? Bakalım buraya birisi gelsin, kesebilecek miyim? Tamamdır, aldım. Oha. Nasıl tek yedi ya? Tamamdır, aldık.
Bu da gitti. Ultim patlattığı için alabildik. Korkmasa biraz sıkıntı olurdu. Tamam, bu da öldü. Ne? Tam tersi olması gerekmiyor mu? Aldım. E karşı takım suru verdi, nasıl ya? Bitirecektik oyunu. Statik olmasak iyiydi ya. İkilik atsa daha güzel olurdu. yirmi iki kill var ama yirmi sekiz kanserım var. Çünkü killerin yüzde doksanı free. Geldim geldim geldim. Ne güzel counter jungle attı öyle ya. Counter jungle nereden çıktı? Counter gank attı. Nereye geleyim şimdi? Var mı yengeç? Varmış. Hmm, Gragas da burada.
Takımından biri katledildi.
Çok vuruyorsun ya.
Rakip ikiledi. Bir rakip katledildi.
Ben bu saatlerde genelde her gün yayında oluyorum. on birde açıyorum. üç saat falan sürüyor. Bu son maç. Bundan sonra kapatacağım. Topa çıksak ne olur ki? Eşyam da yok. altı level bir de. Deneyelim mi?
Takımından biri katledildi.
Eyvah, ben boşuna geldim.
Bir rakip katledildi.
Öldüm. Çok iyi ya. Ghost'u da gitti bir de. Bir yengeç alayım da botta görüş olsun. E şuraya wardlamak lazım. Aa, Katarina geliyormuş. Yengeci de bırakmış. Demek Gragas burada değil. Büyü kullanmasam denerdim Katarina'ya. Atacak şimdi Q'su. Atmayacağım mı? Ya yine görüş var ya. Anası yok beynin. Öleceğini bildiği için daldı direkt, yavaşlattım. Öldü. E kılayamadım oradayım. Gragas öldüğüne göre hemen bir alameti alayım o zaman.
Karakter bitecek. Bu da öldü ki.
Takımından biri katledildi.
Bittin değil mi? Gerçekten mi ya? Şaka mı bu? Tuştur atmadım. Öldü.
Aman vermiyor.
Kesebilecek miyiz? Gragas geliyor. Kayısı da var. Ultim yok, ne yapacağız? Ben de öldüm.
Rakip ikiledi.
Kesin öldüm.
Rakip üçledi.
Gragas tek atıyor. Tırpan almış. Yeneceğiz mi Katarina'ya? Tepede Vayne var. Buradan gelmeyecek mi o? Korkuttum. Öldü o da. Mükemmel. İyi hasar çıktı, az daha gidecektim. Öldü ki.
Aman vermiyor.
Çok çaresiz kaldı bana karşı ya. Daha doğrusu gank attığım zaman bir şey yapamıyor. Top benim kötü yanında bu işte. Çok iyi.
Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Güzel, bunu da kestim.
Buraya
Başlamış mı? Al işte bak. İttirdi, benim kutum gözüktü. Aldım ama. Bir de ilk ejder dakika on dokuz nasıl oldu ya?
Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Oha. Flash attı, olmadı ya. Çok iyi oynadım. Çok da güzel hasar çıkardı. Beklemiyordum. Kai'Sa gelmese her şey daha güzel olacaktı. Nasıl tam zamanla gelebiliyorlar ya?
Olsun, baron aldım. Kırmızıyı alabilirsiniz. Ya onu ben nasıl yedim ya? Ben de alabilirim ki. Ben bir kere vurduk, hasar çıkmadı tabi. W bırakalım buraya. Ulti öylesine saldım birisi de alacak diye. Aldım. Bunu da aldım. Aa, Katarina da var.
Rakip seriye bağladı.
Bu da gitti. A P kasmış gibi bütün killleri elimle aldım. Ne kadar garip ya. A P kassam daha çok iş yaparmışım. Onun gidişatı nasıl mı? Yani normal izleniyor. Çok daha fazla like bekliyordum videolarda. Bayağı emek veriyorum, uğraşıyorum öncekine göre. bin like falan gelmiyor hiç. Umarım gelir iki haftaya. Bak şimdi şöyle bekliyoruz. Katarina da varmış, bekleyemiyoruz. Beni gördü. Tek yedi. Base'e falan gelemiyor. Baran da yok. Gragas nerede olabilir? Bana gelir mi buradan? Tepeye gitmiş. Ama bana geliyor. Bedava kilemde. Gragas gel bakayım be. Şunu aldım, killleri hepsi free bu maçta. Leona da alacak gibi. Ulti bastı mı? Basamadı. Yaklaşamıyor ki bunlar. Böyle maç mı olur ya?
Katledildi. Takımından biri katledildi.
Oyun biter şu an. Aa, Katarina yeni mi ölmüş? Daha doğrusu ölmemiş. Ben kesmiş oldum. Öldü sanmıştım. Gidip alev alalım. Gelecekler büyük ihtimalle. Var mı tekleyecek birileri? Hadi ya gelin işte. Hemen de korkuyorlar. Olmaz ki böyle. İttirdim botu. İlla ki birisi gelecek. Anladı galiba ya. İçine doğdu.
Bu hasar gerçek değil. Tek atmasaydım en başta Kog'Maw penta atacaktı. Quadra atacağını bilseydim en başta tek atmazdım. Jungle A D C mi? Niye ki ben bir de oynayamadım öyle. Bunu ben yazsa haklı bak. Karşıdaki Gragas da bence çok iyiydi. Mete'nin ligi yüksek ya böyle birazcık giderememezlik falan oluyor genelde.
Door is closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile, but don't speak. Will you please slow down?